Kahvelerin parasını buradan mı veriyoruz yoksa oradan mı şey yapıyoruz? Kar- çok karışacak.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Daha demin be daha
Ben size beş lira vermiştim ya.
E, e, sonuç ne?
E sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Lan oğlum ben niye aldım lan bunu şimdi bir anda? Kafa gitti dur. Şey alacaktım ben. Bu yıkama, yıkama yok yok ya. İp atmayacağım.
Salak salak konuşma be!
Yıkama şeyi var ya, ondan alacak. Üç tane. Olur, onun olur. Onaylama diyorsa.
Evet, seksen beş yüz verdim, beş lira verdim.
Tamam.
Kahve alacak mıyız, almayacak mısınız?
Ya sen dedin ya kahve iptal kaptı, kahve iptal etti diye. Dedim öyle. Ay or ha edebiliyorsan olur. Olur. Tamam o zaman şeyde karış karışacak, karış, çok karışacak.
Burası karışacak, vaziyet alın.
yüz verdim, seksen Burası seksen üç.
Ha aynen.
iki yüzden aldım mı?
Yok almadın. iki yüz burada.
Kahve alacak.
Almıyorum ya. Ben bu dalgınlıkta var ya zor yaşıyorum. Sen kahve, ben kahveye baktım. Kahve dedim, jetonu unuttum arada, kusura bakma. Bu gidişen var ya yakında. Zaten bu var. elli daha demin be <laughs> daha
Ben size beş lira vermiştim.
E, e, sonuç ne?
E sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
tamam.
O beş lirayı da alsam tutuyorum.
Ha şu be, o beş lira burada.
Alın Şimdi.
Tamam.
Verdiğim bir jeton.
<laughs> Bir dakika.
Tamam mı? Kahve parasını neredeyse. Cebimde verdiğim para kaldı.
Değil mi? Tamam o zaman.
Sonra şurada otuz lira var.
<laughs>
Şurada da on lira var. kırk beş lira burası. beş lira daha alıp size şunları bir yiyip elli lira vereyim.
Ha tamam anladım, tamam tamam.
Bak elli lira.
<laughs> Tamam. Jetonlar ne kadardı? Ha tamam. Allah hesap yapmaya kalktım. Kafam çok kötü karıştı biliyor musun? Dedim lan dedim şimdi o zaman ben dedim kahve parasını verdim. iki yüz lira verdim. üç yüz lira oldu. Dedim nasıl geri alıyorum? Kafa iyice karıştı. Bence hiç uğraşmayayım, kalan kalsın. Kolay gelsin.